Lan. Ala. Ne var ala? Ya bırak bu işleri. Ay yeri gel o pamuğun alacağım ha. <laughs> Kaybol. Ay sürüş buradan. Ay. Yeter be. bastı de. Çık dışarı. Ay bas bayra. Bas. Oley. Ura. Ne oluyor be? Ne oluyor da? Oha. Yemin et. Bir <laughs> Süper. Bomba diye bomba. <laughs> Hadi ya. Yakışılar. Bir garip konuşuyorsun. Sen bir ter danışırsan. <laughs> sen iyice şaşırdın ha. Sen çaştın ha. Bırak çaştın. Gerçekten mi? Doğrudan. Doğrudan <laughs> değil sen. <laughs> kezban. Tu kezban. Hayal. Hayale. Yasemin. Yasemen. Fatma. Fatime. Melike. Meleike. Hacer. Hacer. Kevser. Kevser. Rüya. Rüya. Nermin. Nermine. Gönül. Gönül. <laughs> Aynura. Aynure. Yıldız. Ulduz. Sıdıka. Sidige. Ne? Sidige, Sidige. Sidige. İmge. İmze Ya hayır değil. <laughs> İmge, İmge. Yemek. Hörey Mutfak. Metbeh. Kebap. Kebap. Lüle kebap. Sen değil <laughs> misin? Tamam mı? Sebze lülesi bu. He. İmam bayıldı. Badımcan dolması. Yaprak dolması. Yarpak dolması. Pirinç pilavı. Düğü pilavı. Mantı. Düşbere. Sebze çorbası. Tereves çorbası. Baklava. Paklava. Fasulye. Lobye. Lahana dolması. Kelem dolması. Gözleme. Kuta. Mücver. Kükü. Açma. Şorgogalı. What? tandır ekmeği, tandır çöreği, böğürtlen reçeli, böğürtlen mürebbesi, <laughs> Böğürtgen <laughs> Ceviz reçeli, goz mürebbesi. Lor, şor. Öğle yemeği, nahar. Akşam yemeği, şam yemeği. Kahvaltı, zaftrik. <laughs> Kahvaltı. <laughs> Ahmet, Ahmet. Mehmet, <laughs> Ali. Ali. Sinan. Senan. Haydar. Heyder. Necati. Nicat. Cengiz. Çingiz. Eyüp. Eyüp. Orhan. Orhan. Kadir. Kadir. Tevfik. Tofik, Halil. Halil. Yunus. Yunus. Yusuf. Yusuf. Berkcan. Bertan de? <laughs> Patladı. Bekar. Subay. Subay. Zabit. <laughs> Erkek. Kişi. Kişi. Şahs. Sade. Adi. Adi. Keyfiyetsiz. Köy. Kent. Kent. Şehir. Eğri menalar. Futbol. Futbol. Kaleci. Kapıcı. <laughs> <Kapcı>, kapıcı kapıcı kapıcı. <laughs> Sağ kanat. Sarcana. Defans. Müdafiyeci. Forvet. Hücumçu. Milli takım. Milli yığma. Hazırlık maçı. Yoklama oyunu. Teknik direktör. Baş meşkçi. Far. Cerime. <laughs> Penaltı. 11 metre. Yes, hadi gezmelerim. Sukat. <laughs> <laughs> Çömelme. Çömbelme. Antrenman. Meşk. Aşk meşk. Antrenör. Meşkçi. Spor. İdman. Kas. Ezele. Ezele. Zayıflamak. Arıklamak. Ya yakmak. Yağ yandırmak. <laughs> Sakatlanma. Zedelenme. Diyet. Diyeta. E, yok. E, Pahriz. Forma girmek. Formaya girmek. Protein. Zülom. <laughs> <laughs> Halter. Gantel. Koşmak. Kaçmak. <laughs> Burçlar. Burçlar. Kova. Dolça. Dolça vita. Balık. Balıklar. <laughs> Neden çoğul? <laughs> Oğlak. Oğlak. Koç. Koç. İkizler. Ekizler. Yengeç. Herçeng. Aslan. Şir. <laughs> Başak. Kız burcu. terazi. Terazi. Akrep. Akrep. Yay. O <laughs> Yeni yıl. Teze Noel baba. Şahda baba. Ho ho ho. Misafir. Konak. Sofra. Süfre. Şam ağacı Yok yok yok, yok. Ee, Şam ağacı Gelenek Enene Aralık Dikabır Ocak Yanvar Hindi İncüşka Hemrelik bayramımız mübarek olsun Mübarek olsun Kurt Canavar <laughs> Canavar diye hayvan mı? <laughs> Fok balığı Su iti Beyaz pelikan. Kehrayi buton. <laughs> ben bilmiyorum böyle bir hayvanı. <laughs> Engerek yılanı. Gürze. Tilki. Tülkü. Flamingo. Kızıl gaz. <laughs> Sırtlan. <laughs> Zolağlı kaftar. Yunus. Delfin. Alageyik. Lan. Lan mı? Hallı maral. Balina. Kaşalot. Tavşan. Doğuşan. Sinek. Milçey. Turan. Hı. Ornitorenk ne demek? Ne? Ornitorenk. Ben bunu bilmiyorum. Ornitorenk. Yani izdayo. <laughs>